Ağa geliyor, ağa, ağa!
Arkamdan ne biçim dolap döndürüyorsunuz ulan burada? Yani iki gün köyden uzaklaştım, hemen karıların dibine. Pih! Ulan karılar da bir şeye benzese, hepsi şalvarı boklu. Iı! Yalan mı? <laughs> Kıymetli arkadaşlarım, her türlü ihtiyacınız ağanız tarafından inceden inceye düşünülmektedir. Hı. Gel gel. Gel. Bu hanım karılar köyümüze hizmet için burada bulunmaktadır. Karıysa aha karı. Bunlar hakiki karı, hakiki. Tertemiz şehir karıları. Gördüğünüz gibi burada amme hizmeti yapmak üzere bulunmaktalar. Ve de ağanızın armağanı. Hem de beleş. Buyurun koçlarım. Oha, oha, oha. Beleş dedikse herkese değil. Tarlada en çok çalışana. E çok çalışın. Haydi! Ulan gelin biletinizi alın!
Hey! Nereye? Durun! Delirdiniz mi siz?
Ne yapsam baş edilmiyor erkek kısmıyla, alnımıza böyle yazılmış.
Kabahati alın yazısını atmak kolay.
Sana da böyle demesi kolay kardeş. Bugün buradasın, yarın kim bilir nerede? Biz heriflerle el elde, baş başta kaldığımızda... ...sen mi yetişip kurtaracaksın bizi?
İyi ya, uğurlar ola.
Olacağı buydu bacım. Daha iyisini mi bekliyordun?
Sen ne dolanıp duruyorsun burada sinsi sinsi?
Hal hatır sorayım diye uğradıydım geçerken.
Hal ortada işte. Neyi soracaksın ki?
Sen de vur deyince öldürdün be bacım. Öyle şartlar ileri sürdün ki... kadınlarla erkekler eşit olacak demeye getirdin neredeyse.
Ee?
Köyü geçtim, şehirde bile böyle bir eşitlik gördün mü Allah sen?
Sen de erkek değil misin? Topunuzun canı cehenneme! Dur yapma! Çek elini önümden! Aman be!
Evet!
Aman canımdan bezdim vallahi! Akşam kör olası kocaları, gündüz kuduruk karıları! Eliniz kırılsın! Aha, alın da başınıza çalın ayılarınızı! Bayıldıydık sanki!
Pes ettiniz değil mi? Aha en sonunda anladınız erkeklerinizin kıymetini. Şalvarı poklular. Şimdi düzen eskisi gibi sürecek. Hadi bakayım öpün heriflerinizin ayaklarını. Ben barıştırayım sizi. Bakın, hala fitne ficirlik düşünüyorlar. Ula bu karıların aklı başına gelmemiş demek. Hepsi imana gelene kadar müessesemiz sabaha kadar nöbetçidir.
Yıldık, yıldık vallahi ya!
Bize müsaade, gidiyoruz.
Nereye? Haftalığınızı peşin vermedim mi ulan? Alırım ayağımın altına. Arkadaşlar, bugün vasika kaldırılmıştır. Hepinize benden birer sefer ikramiye. Alın girin.